Merhabalar, ben Gülbin Çetin. on üç yıldır RE/MAX sistemindeyim. dört yıldır proje satıyorum.
Merhaba, ben Berrin Özhan. sekiz yıldır RE/MAX'liyim ve sekiz yıldır proje satıyorum.
Merhaba, Elif Gürtekin ben. İki yıldır RE/MAX'liyim. RE/MAX Lotus'ta Gedizler Yapı Evre Projesi'nde ikinci el satış ve kiralamaları yürütüyorum.
Kartal yüz bir satış ofisimizde tam bir buçuk yıldır müşterilerimize ve müteahhitimize güvenilir hizmet vermekteyiz.
Brokerlarımın bu konudaki uzmanlığı bana her zaman çok destek oldu.
Proje satışı, topraktan başlayıp dairelerin teslimine ve hatta ikinci ellerin satışına kadar geçen uzun soluklu bir hizmet sürecidir.
Doğru planlanmış ikinci el satış ofisleri fiyat istikrarını ve projenin her geçen gün daha da değerli hale gelmesini sağlar.
Proje satışına ilgi duyuyor ve bu konuda uzmanlaşmak istiyorsanız
Doğru adres RE/MAX Lotus.